Kanadı kırık bir martı gibi, dalgalar ile ben boğuşuyorum. Rüzgara kapılmış bir sandal gibi, bir sağa bir sola savruluyor. Kanadı kırılmış bir martı gibi, dalgalar ile ben boğuşuyorum. Rüzgara kapılmış bir sandal gibi, dalgalar ile ben savruluyor. İşte ben burada ne hallerdeyim, artık sensizliğin son deminde. İşte ben burada ne hallerdeyim, artık sensizliğin son deminde. Bak ömrüm bitiyor, son nefesteyim. Haydi gel dön artık, can veriyor. Bak ömrüm bitiyor, son nefesteyim. Haydi gel dön artık, can veriyor. Kanadı kırık bir martı gibi, dalgalar ile ben boğuşuyorum. Rüzgara kapılmış bir sandal gibi, bir sağa bir sola savruluyor. Kanadı kırılmış bir martı gibi, dalgalar ile ben boğuşuyorum. Rüzgara kapılmış bir sandal gibi dalgalar ile ben savruluyor. İşte ben burada ne hallerdeyim, artık sensizliğin son deminde. İşte ben burada ne hallerdeyim, artık sensizliğin son deminde. Bak ömrüm bitiyor, son nefesteyim. Haydi gel dön artık, can veriyor. Bak ömrüm bitiyor, son nefesteyim. Haydi gel dön artık, can veriyor.